Bir kardeşimiz, bayan kardeşimiz gelmişti. Beyinden derdi vardı. Büyük sıkıntım var. Beyim eve gelmiyor, beni aldatıyor. Başkalarıyla beraber farklı şeylere de alışmış. Esrar vesaire gibi şeylere de alışmış. Ben seni tanımıyorum dedim. Beyini tanıyor muyum, tanımıyor muyum bilmiyorum. Ben nasıl yardımcı olabilirim dedim. Sen derdini bana anlatıyorsun, tamam. Derdini de anladım. İki gözün iki çeşme, haklısın ağlamaya. Hocam dedi, benim beyim daha önceleri sizin sohbetinize gelirdi dedi. Sonra dedi sohbetten kesildi dedi. Camiye düzenli gelirdi, sohbetten kesildikten sonra camiye de gelmemeye başladı dedi. Bir süre evde kıldı dedi. 5 vakit namazı da aksatmaya başladı dedi. Sonra duydum ki farklı alışkanlıklar da başladı, işte esrar gibi şeyler başladı. O kardeşimizin dediğini hiç unutmuyorum. Önce sohbetlere geliyor idi. İlk yaptığı şey ne oldu? Sohbetten koptu. Kopunca bir duvardan bir taş düşer, arkasından bir taş daha düşer, arkasından bir taş daha düşer. Bir daha sonra bakarsın ki duvar kalmadı ortada. Sohbet cemaatinden ayrıldı. Sonra camiden, cemaatten ayrıldı. Namazı aksatmaya başladı. Eşini aldatmaya başladı. Kötü alışkanlıklara müptela olmaya başladı. Ne dünyası kaldı ne de ahireti kaldı. Ahiretini kendi eliyle yıktı. Bunlar mutluluğu yakalayabilmek için ne yapıyorlar? Esrar kullanıyorlar. Aklı kafayı deviriyorlar. Çünkü aklı başında olsa düşünecek, düşününce de üzülecek, strese girecek. Strese girmemek için ne yapıyor? İşte içki içiyor, sarhoş oluyor. Dünyası da perişan, ahireti de perişan demektir.